Ben hep öğrencilerimle falan konuşurken de şunu söylerim. Şimdi mesela ulus inşa süreçlerinde hepimiz kendimizi bir topluluğa ait hissederiz. İşte biz Türk'üz, onlar Suriyeli, öbürü Filistinli, öbürü Lübnanlı falan gibi. Halbuki hani bundan 120 sene falan öncesine gittiğiniz zaman böyle bir ayrım yok. Yani geliyorlar, sizi yeniyorlar. Diyorlar ki yenildiğimiz için yani toprağımızı alıyorlar elimizden. Toprak dediğiniz üstündeki insanlarla birlikte alınıyor. Yani bunu da göz ardı etmeyin. Amca burada kalıyor, teyze burada kalıyor.
Tabii.
Kesiyor ve bu sizin isteğinizin dışında hilafına olmuş bir şey. Ve diyor ki burası Türkiye, burası Suriye.
Ve
Sen artık farklısın. Ve biz bu yenilginin sonuçlarına aşık hale geliyoruz bir süre sonra. Evet diyoruz, yani burada duruyoruz. Yani bizi ondan ayıran Birinci Dünya Savaşı tabii.
Bu hangi yenilmemiz efendim? Birinci Dünya Savaşı.
Tabii yani hani şey olarak bak.
Ve sonra istiklal mücadelemiz ve sınırların buyursunlar. Şimdi hocayı dinlemek tabii mükemmel bir şey.
Bilmiyorum. Bak, hocayı dinlemek çok tatlı tabii, evet, yani büyülendik kaldık onun için.
Evet efendim.
Ben katılıyorum hocam size, öyle diyeyim. <laughs> Öyle devam edeceğiz.
Peki şuradan bu bulunduğumuz yerden devam edersek sevinirim.
Şimdi şöyle buradan müsaade edersen tamam. Hoca şimdi Nasır, Atatürk bunların mukayesesini yaptı.
Ha.
Bu hakikaten çok önemli bir şey hocanın söylediği. Yani Mustafa Kemal Atatürk bir Osmanlı askeri, Osmanlı İmparatorluğu'nu korumak için Trablusgarp, Filistin her yerde savaşmış çocukluktan itibaren.
doğru düz akademi görmüş bilmem ne yap.
Tabii yani bu çok
Bir de imparatorluğun coğrafyasına hakim. Yani onun içinde tesadüfen bulunmuyor, hakim.
çok biliyor tabii.
Sırpça duyuyor. Bulgarca konuşuyormuş, tekellüm ediyor diyor. Tekellüm edin deyince dobriden falan diyecek hani. Bayağı konuşuyor kızla işte. O nişanlısıyla he.
Tabii Bulgar, Sofya. <laughs>
Rumca öyle falan bilmem ne böyle bir lisan öyle.
Yani o tarihte böyle bir kesinti yok. Yani Cumhuriyete geldiğimiz zaman arası, yani Cumhuriyetle İmparatorluk birbirinden tamamen kopuk şeyler gibi görünüyor. Mesela bugün de aynı hata yapılıyor. Yani Suriye bütün bu Osmanlı coğrafyasından ya da bu bölgeden kopuk gibi anlıyor.
He, ama öyle bir şey.
Suriye Mısır'la beraber, Lübnan, Filistin, Irak bu bir bütün aslında. Ve buna bir şekilde geliniyor. Bir savaş sonrasında cetvelle orada buradan şey yapıyorlar.
O sana yabancı.
Yani kesiyorlar ve sonrasında tabii ki bu etnik yapılara, şunlara bunlara göre ve imparatorluk bekası bir toprak. Yani etnisite millet sistemiyle yönetilen bir imparatorluktan bir anda ulus devlet yaratmaya çalışıyorsun. Ama oradaki nüfus dağılımlarını da çok gözetmiyorsun. Petrol bölgesine bakıyorsun, onu yapıyorsun, bunu yapıyorsun. Ve ortaya çıkan bugünkü sorunların birçoğu aslında yanlış dizayn edilmiş haritalar. Bu birincisi. İkincisi değişen güç dengesi. Yani 20. yüzyılın sonunda dünyanın en büyük gücü Britanya'yken bugün bundan bahsetmek mümkün değil. Yani bugün geldiğimiz noktada. Şimdi mesela Nasır'dan falan bahsediyoruz. Yani 1955 Bandung Konferansı yapılıyor. O dönemde Amerika Birleşik Devletleri ve Sovyetler Birliği ekollerine dahil olmayan bir üçüncü akım ortaya çıkıyor. Şimdi Nasır burada çok önemli bir lider. Kwame Nkrumah var mesela Gana. Tito var mesela. Yani tabii bunlar çok önemli.
Tito çok önemli, ona dokun.
Yani bu adamlar 1950'lere 60'lara doğru girilirken ne ondan ne ondanım diyen yeni işte sosyalist modeller falan da orada çıkıyor. Yani evet, Amerikan sistemine NATO'ya girmiyor ama ben Sovyetler Birliği'nin de paryası olmayacağım noktasına gelen bir üçüncü dünya akımı ortaya çıkıyor. Ve o Bandung Konferansı'ndan sonra Bağlantısızlar Hareketi'nin ortaya çıkmasıyla bu yeni bir liderlik tipolojisi buradan gidiyor. Ama tabii o kadar kolay değil. İşte 1956 Savaşı, 67 buralara girildiği zaman ciddi şekilde etkinlikleri de azalıyor. Ondan sonra mesela Enver Sedat çok enteresan bir adam. Yani hocanın dediği gibi Nasır gibi büyük bir karizmadan bahsetmiyoruz ama Camp David anlaşmalarına giden süreçte çok önemli bir rol oynuyor. Mesela çıkıyor 9 Kasım 1977, yani bu Mısır parlamentosunda önce diyor ki ben İsrail'le gerekirse görüşürüm diyor. Yani çünkü Sina Yarımadası'nı kaybetmiş, geri almak istiyor. Ben gerekirse İsrail'le görüşürüm, dünyanın öbür ucuna bile giderim diyor. Çünkü benim İsrail'le aramdaki problem psikolojik diyor.
Hı.
Ve ondan sonra hemen orada Menahem Begin falan şey yapıyor. Onu karşılamak için çok İsrail ilk defa bir meşruiyet sağlayacak bir Arap ülkesi ilk defa böyle bir şey söylüyor. Hemen davet ediyorlar. Hatta Haaretz gazetesi o zaman Mesih'in gelişi olarak Enver Sedat'ın İsrail'e gidişini kutluyor. Sokaklarda insanlar danslar ediyorlar. Ve gidiyor Kurban Bayramı'ndan bir gün önce gidiyor İsrail'e. Ve gidiyor önce Mescid-i Aksa'da namaz kılıyor ve ondan sonra gidiyor Knesset'te konuşma yapıyor. Ve aslında aramızda bizi ayıran bir duvar var diyor. İşte bir yandan da barışı inşa edebiliriz diyor falan filan. Ondan sonra Sina Yarımadası'nı geri almayı başarıyor. Yani İsrail'le kurdu ve işte 78 Camp David anlaşmalarından sonra.
Ayarlanmış da zaten.
Tabii yani bu noktaya ama sonra adamı öldürüyorlar. Suikastla öldürüyorlar bir gösteri sırasında. Ve diyor ki ben Halit
Buna şahit olduk.
Hepsi televizyonda oldu.
Televizyonlardan izledik.
Küt diye gitti herif.
El İstanbuli Firavun'u öldürdüm diyor. Yani bu çok önemli bir şey, yani öldüren adam. Sonradan hatırlarsanız böyle işte bir suikast silahının üstüne kazımıştı kendine El İstanbuli falan diye kendi adını kazımış. Yani bu İslamcı teröristlerin falan kullandığı bir şeydi. Silahlarına falan kazıkları.
Heroik bir figür haline geldi yani.
Evet evet yani.
Ne bir figür?
Heroik, kahraman.
Eroik bir figür. Evet, eroik bir figür.
Heroik bir figür haline geldi. Yani o mesela bizim politik psikoloji bilimi açısından çok önemli bir aşamadır bu. İlk defa iki uluslararası bir ilişkide iki devlet arasında, evet yani politik psikoloji okuyorum, çok önemli bir şey.
Hocam böyle bir şey mi okutuyorsunuz? Politik psikoloji mi okutuyorsunuz?
Psikoloji politikadan daha ciddi ilimdir. Siyans politikten.
Evet.
Aynı fikirdeyim.
Evet.
Öyle mi diyorsunuz?
Çünkü bizimki yani seans politik değil de
İkisine de laf eden var ama.
Hocam keşke öğrenciniz olsaydım.
keşke olsaydınız çok memnun olurdum.
Politik psikoloji ne kadar muhteşem bir şey.
Çok önemli bir şey.
Ye, tam senlik bak. Bunu Monte Cristo.
Monte Cristo yok da.
Ya. <laughs>
Şey
Fakat müthiş, müthiş.
Vallahi işte Lacan'dan, Freud'dan, oradan buradan
Mephisto
Evet.
gelen bir şey ama bizim incelediğimiz şey kitlelerin psikolojisi.
Oo, müthiş.
Bakın mesela biz daha yeni en son yazdığım kitap benim, tarihçi arkadaşım Hadiye Yılmaz Odabaşı ile birlikte yazdık. Travmadan Zafere. Bu kitabın içeriği şu: Türk ulus kimliğinin, cumhuriyet kimliğinin oluşumunda neden biz yıkılan bir imparatorluğun travmasının ve yasının üzerine değil de kimliğimizi bir zafer anlatısının, İstiklal Harbi'nin üzerine inşa ettik.
Hı hı.
üzerine koy.
Müthiş.
Biz neden bir zafer toplumuyuz? Neden bir yas toplumu değiliz?
Müthiş.
Mesela İsrail neden bir travma toplumu?
Travma toplumu.
İran neden bir travma toplumu?
Doğrudur efendim.
Ermenistan neden bir travma toplumu?
Doğrudur efendim.
Ve bu travma toplumları neden regresif oluyor? Neden içe dönük oluyorlar? Neden agresif de saldırgan oluyorlar? Neden kendilerine böyle ekstra misyonlar biçiyorlar? Biz İran'ın davranışlarını açıklarken Kerbela'dan başlıyoruz anlatmaya.
Hı hı. Muhakkak.
Biz İsrail'in davranışlarını açıklarken Hazreti Musa'dan itibaren bütün o sürgünlere, Holocaust'u aynı zamanda seçilmiş bir topluluk olarak kendilerini tanımladıkları için tamamlanamamış bir misyon fikriyatının onlara yüklediği travmatik sorumluluğu da.
Hı hı. Hı hı. Holocaust'u. Hı hı. Ve de ne acayip ki bu sizden başka, yani Türkiye'den başka hem bu bölgede bulunup hem de bu bölgede zafer kazanmış bir milletin bir profesöründen çıkabilirdi bu.
Yani aslında biz bunları konuşuyorduk ama birçok Batılı'nın kitaptan okuduğu şey biz içinde yaşadık.
Evet, başka bir ülkede bir batılıdan çıkmaz böyle bir şey.
Şeyden çıkabilir ama şey yapmak lazım.
Vamık Volkan Hoca'nın birlikte çalışıyoruz biz.
Kaynak okuyacak kendini.
Çok kaynak okuyacak, bir
Öyle dışarıdan kitap okuyarak ölmez yani.
de Londra'dan ya da Washington'dan Türkiye'ye ya da bu bölgeye bakmaya
Ne işte bir
Tabii.
benzemez.
kitap bakarsan öyle
Başka bir şey yani.
Tabii.
olur.
Sizin baktığınız yer çok doğru efendim belli ki.
Yani vallahi aslında güzel bir alan. Yani şöyle yapıyoruz biz. Diyoruz ki siyasi kararlar kitlelerin psikolojilerini nasıl etkiler?
Çocuklar, kitabın fotoğrafını getirebilir misiniz hocam bir daha?
Küpat'ın profil.
Travmadan zafere.
Travmadan Zafere. Ne olur kitabın bir görselini getirelim ve gösterelim lütfen.
Biz Küpat'ı görmedik daha.
Evet. Ve aynı zamanda da hem siyasi kararlar psikolojileri nasıl etkiler hem de kitlelerin psikolojisi siyasi davranışları nasıl etkiler? Yani kitle korktuğu zaman, kitle intikam almaya başladığı zaman, kitle yasa girdiği zaman. Mesela yas toplumu, biz bunu hocam konuşmuştuk sizle İspanya'ya, Endülüs'e gittiğimizde falan da.
Ha.
Yani bir zafer topluluğunun davranışı, Türkiye'nin mesela ulusal kimliği zaferdir. Bizde marş vardır mesela. Biz celebrate ederiz, biz kutlarız, anmayız. Yani mesela anma yapan topluluklar yas topluluklarıdır. Kutlayan topluluklar zafer topluluklarıdır. Mesela Avrupa Birliği 2. Dünya Savaşı'ndan sonra işte Almanlar, Fransızlar birbirlerini öldürüyorlar, bilmem ne, Avrupa Birliği'ni kuruyorlar. Ondan sonra ne yapıyorlar? Beethoven 9'a getiriyorlar, Schiller'in Ode to Joy'unu eklemliyorlar. Neşe övgüyü getiriyorlar.
Çok da gülünç bir şey. <laughs> Çocuklar da bilmiyorlarmış şimdi.
Yani işte ama coşku önemli.
Peki.
Ama olmuyor.
Peki bu açıdan Suriye'ye bakar mısınız?
Olmuyor.
Yani politik psikoloji açısından.
Bakarım, bakarım. Şimdi şöyle bir ulus inşası en öncelikli olarak psikolojik bir dayanışma duygusuna ihtiyaç gösterir.
Evet.
Şimdi biz de mesela Türk milletinden falan da bahsederken Türk milleti Horasan'dan kalkmış gelmiş sosyolojik ve tarihsel bir kavramdır. Yani bir kavim üzerinden gelen bir kavram. Arada Göktengrici olarak gelir, Şamanlaşır, Müslümanlaşır, devletler kurar falan filan.
Ne oldu? Pardon, bir tekrar.
Şaman, Müslüman devletler kurar. Bir sürü devlet.
Tamam.
Bugün Türk milletinin kurduğu bir sürü devlet var. Ama ne zaman ki Türk ulusu projesine dönüşür, o cumhuriyetten sonradır. O daha politik ve ideolojik bir inşa süreci gerektirir. Yani çok uluslu imparatorluktan nispeten homojenleştirilmiş bir vatandaşlık bağı üzerinden inşa edilen, evet, evet böyle bir vatandaşlık bağı.
Gitmesi lazım, evet, ben de öyle düşünüyorum yani.
Aksi halde öbürü etnik, bu mezhepsel, bu bilmem geçmişi ve bu topluluğa bakın. Yani şimdi Türkiye Cumhuriyeti'ni kuran topluluk 1927 nüfus sayımı 13,5 milyon Türk var. Yani nüfus Anadolu'da.
Evet, evet.
Hocam bunun 5 ila 7 milyonu zaten Balkan Savaşları'ndan ayağında ayakkabısı olmadan göç ettirilmiş, yollarda telef edilmiş, öldürülmüş.
Ne
Kırım'dan geliyor 2 milyon insan.
Kafkas'tan
Kafkaslardan geliyorlar. Yani Anadolu nüfusu bir yandan gidişler, yani gayrimüslim nüfusun çıkışı, bir yandan dışarıdan gelişler. Muazzam bir travma var aslında.
karmaşık.
Yani her şeyini kaybetmiş insanlar.
Ve acı en hadisesiz atlatan da onlar.
İsrail'de.
Mossadçıların hepsi çok iyi bilirler.
Tabii onlar biliyorlardır canım
Çoğu da
Mossadçılıkla demek ki
ama ya.
Mossad'tır ama
Ya ben
vallahi
yani onu da söyleyeyim.
normal vatandaştan söz ediyorum.
yalnız o Mossadçı dediğin içinde de işte böyle adamlar var. İshak Rabin gibi adamı da gökten inip öldürmediler yani, öyle bu adamı da yani.
Götürürler öyle, evet, evet, evet. Hocam burada ben
<laughs>
Buyursunlar efendim, buyursunlar.
müsaadenizle bir şu toprakla ilgili bu travma meselesine girmek istiyorum yeniden. Çünkü şimdi toprakla insanın bağı her yerde aynı değil. Mesela Rusya Alaska'yı Amerika'ya 7,2 milyon dolara satıyor.
Evet, çünkü para getiriyor.
Yani Alaska şu an para geliyor, kasa tam takır. Ya Alaska değil, Türkiye'nin 3 katı kadar bir yer yani, öyle söyleyeyim. Yani dev ve şu anda hem iklim koşulları iyi oldu.
Ben bilmiyorum bunu ne zaman satmışlar efendim?
1800'lerin sonu.
Katerina sattı ikinci, bak şimdi gülme ama şimdi bak burası.
Ya bu ikinizin bildiği bir şey.
Burası İsveç'in sınırı, Petersburg başkent.
He. Hı.
Kadın o başkentten gidecek, teyyare yok, bir şey yok. Vapurla gidiyor desen Kronstadt'ın zaten denizi 6 ay donar. Yani kendi limanı. Buradan neyle gidecek? Demir yol yok. Ta Alaska'ya geçecek. Sen öyle bir yeri idare edebilir misin? İstismar edebilir misin? Vergi nereden toplayacaksın? Kim yaşıyor belli değil.
Onun için satıvermiş, kurtulmuş. Satın alan
7.2 milyon dolar, bak Boğaz'da ev alamazsın yani. 7 nokta o zaman da <laughs> evet.
o zaman da alamazdın, o zaman da alamazdın.
Yok, hep arıyoruz, yok.
Hayır.
O zaman da alamazdın.
Hayır bu de Amerikan Senatosu'nda da kıyamet kopuyor. Kutup ayısı bahçesine 7 milyon lira verilir mi almayalım diye onlar da reddetmeye çalışıyorlar diyor.
Hı.
Yani oralarda ne yapacağız ne edeceğiz diye şu anda dünyada çok önemli.
Yıl tarihi hangi yıl biliyorsun değil mi? Daha senato yok ortada.
Bilmiyorum. Ha yok, o da yok.
Ya işte
Fakat 1776 var.
Siz ikiniz
Var.
var.
vampir olabilir misiniz acaba?
Var.
Oluruz.
Yani siz de evet.
Bu eksik emilmiş olabilir.
Ya bir araya geldiğinizde bunları mı konuşuyorsunuz?
<laughs> Yok yok var.
Evet.
Ya hayır şimdi bu Alaska ile mesela burada mülkiyet ilişkisi çok önemli. Mesela Avrupa'da senelerce kızının draması olarak al sana Bavyera'yı vereyim diyor. Mısır bilmem nesi giderken al sana şuraya bölgeyi vereyim diyor.
Ama bu bir vesayet, o birleşiyor.
Tabii şimdi bakın toprakla siyaset insan arasındaki ilişki, yani toprağın alınması, satılması toprağa işlevsel bir anlam yüklüyor. Yani bu topraktan ben buğday alır mıyım? Bu topraktan petrol çıkarır mıyım? Halbuki bizim gibi topluluklar, aslında İsrail'de de var öyle ama bizde de bu koca imparatorluktan arda kalana tutunuyoruz ya, burası bizim cennetimiz, burası bizim güvenli alanımız. Bir karış toprak için can veririz, biz kanla sularız, bize parayla marayla toprak sattıramazsın.
Bravo.
Şimdi bu bizimki emosyonel bir bağ, duygusal bir bağ.
Evet.
Biz o toprak bize ait değildir. Biz o toprağa aitizdir. Arada iki farklı şey var. Biz toprağımıza aitizdir.
Of, müthiş bu.
Yani bu başka bir şey.
Bravo.
Onun için de farklı görüşleri aynı kapsamda değerlendirmek doğru değil. Şu anda İsrail binlerce yıldır sürgünde olan topluluk diyor ki ben bu toprağı korumak zorundayım. Şimdi onların bakışı hastalıklı.
Bazı adamlar var buna inanıyor ve bu inandığını önüne koyuyor.
Tabii tabii.
İşte orada hapı yuttun. Bitti o yani. Çünkü inançlar ve ideallerin beslenmesi lazım. Oraya kaçtığın an sınırı bitersin. Yani yok onun sonu.
Bir de travma nedir dediğinizde <clears throat> fiziksel ve ruhsal bütünlüğün bozulmasıdır. Bak ruhsal bütünlüğü bozulmuş bir topluluktan söz ediyoruz. Yani ruhsal bütünlüğü bozulmuş bir topluluğun rasyonel karar alması mümkün değildir. Duygusal olarak davranırlar. Şu anda kafalarında tek şey var. Bir daha asla, bir daha ne topraktan sürgün edilemez, bir daha asla bize soykırım yapılamaz. Biz ayrıca seçilmiş bir ırkız, Tanrı bize bu görevi verdi. Biz buranın işte arzı mevudumuz var falan filan. Ya şimdi böyle bakan insanlarla rasyonel bir pazarlık yapamazsınız.
Peki bu neden acaba bu Netanyahu'nun abisi, yani Afrika'da şeyde subay, ne baskını, Entebbe.
Ciddi bir adammış o. O ciddi bir adammış.
Entebbe,
Entebbe baskını, evet.
Entebbe baskınında öldürülen abi.
evet.
Evet, evet, evet.
Hı-hı.
Ve bu Netanyahu abisine aşık.
Ya işte kişisel olarak
Yani ideal her ailenin,
Yani şöyle bir şey var. Yani aslında travmatik bir toplumdan söz etmiyoruz.
evet.
Travmatik bir liderden söz ediyoruz.
o lidere destek veren toplum da öyle.
Hayır, o şey travmatik lider, herkesin bir modeli vardır. O abi de
Tabii tabii.
Yani.
orada.
Biz hep Hitler'in ruh sağlığının bozukluğundan bahsetmeyiz. Ona milyonlarca oy veren Alman'ın o andaki travmasından bahsederiz. Ben hep şey söylerim hocam. Eğer Türkiye Sevr Antlaşması'nı reddedip Lozan'ı imzalayacak noktaya gelmeseydi, İstiklal Harbi'ni vermeseydi, bize onlara dayattıkları Versay Antlaşması gibi Sevr'i dayatmış olsalardı İkinci Dünya Savaşı'nı biz başlatırdık. Yani bu,
Biz de onların kurbanlarından biri olurduk.
evet, yani bize Sevr şimdi bizim tabii Sevr'den çıkışımız, İstiklal Harbi'ni vermemiz bizi kurtarıyor.
Evet.
Adamlar onurlu bir millet. Onurlu bir millete Versay Antlaşması'nı imzalatırsan travmatize edersin. Ondan sonra sana İkinci Dünya Savaşı'nı başlatacak ortamı o delinin arkasına takılma işine
O daha doğrusu
Peki.
getirirler. Golan aslında 67 Savaşı'ndan sonra işgal ediliyor.
açıklamazsınız.
81'de ilhak ediliyor. Yani Golan'ı onlar jeostratejik açıdan, askeri açıdan önemli bir tampon alan. Yükseğe çıkmak ister asker. Yani araziyi görmek ister, tepeleri aşmak ister.
Hı hı.
Yani en önemli şey odur. Bizde de hep bazen güneydoğuya doğru, o tepelere doğru gitmek isteriz ya.
Hı hı.
O sınırın tepelerin öbür tarafında kalması lazım diye hep konuşulur bunlar. Şimdi mesela yapmaya çalıştıkları şey bir yandan Golan'ın öbür tarafına geçtikleri gibi mesela Lübnan'da da Litani Nehri'ne ulaşmaya çalışıyorlar. Yani tampon alan oluşturmaya çalışıyorlar ve hatta şey diyorlar, siz nasıl Suriye'nin kuzeyinde kendinize tampon güvenlik alanı oluşturuyorsunuz, biz de İsrail'in kuzeyinde kendimize tampon alan oluşturmaya çalışıyoruz. Bizi vurmayacak bir alanı temizlemeye çalışıyoruz. Onların iddiaları da bu, onların iddiaları da bu.
Ha?
Yani onlar da kendi kuzeylerine, çünkü oradan özellikle Litani Nehri'ne olan kadar olan kısım Lübnan'da füze yolluyor.
Evet.
Yani şimdi Hizbullah'ı tamamen şey yaptı.
Şimdi Litani'yi kontrol ettin diye suyu hal mi ettin yani Filistin'de? Birazcık İsrail'in coğrafyasını bilen güler buna ancak yani.
Yok. Ya su oralarda su bulmak zor.
<laughs>
İşte denizden arıtmayla marıtmayla götürebildikleri kadar.
Canım efendim, o da yani tamam, bu böyle.
Ama teknoloji işte bir şekilde.
Bu su meselesi insanları bir araya ya getirir ya getirmez. Bu kadar basit.
Evet, evet. Aslında
HTŞ'den bahsediyoruz. Nedir bu HTŞ? Buyursunlar.
şimdi şöyle, aslında bu gibi şeyler terör markaları diyeceğim. Terör markaları çünkü vaktiyle böyle bizim Musul Başkonsolosluğu basıldığında ben bir Twitter'dan şeye girmiştim, sohbete girişmiştim.
Markaları, bravo. Çok.
Dedi ki bir arkadaş orada dedi bizimkilere bir şey yapmaz, oradaki aşiretler bize yakın dedi. Ben de dedim ki her şey IŞİD deniyordu o zaman. Yani dedim hangi aşiret olduğu belli değil. IŞİD diye örgütlü böyle şey yapmış bir yapı yok ki yani. Adına IŞİD şemsiyesi diyorsun, altına ne giriyorsun? El Nusra bile imza atarken altında 20 küsur örgüt bir daha imza atıyor yani. Bunların içinde örgüt, örgüt, hücre, hücre bir sürü şey var. Şimdi El-Kaide daha küresel cihatçı bir örgüt olarak söyleniyordu. IŞİD önce daha bölgesel bir hale getirdi bunu. Ondan sonra şimdi El Nusra, Horasan, şu bu bir sürü isim göreceğiz buralarda ama bütün bu markalar zamanı gelince çöpe atılan markalardır. Yani ben size şunu söyleyeyim, bu da lağvedilecek.
Evet, aynen.
Çünkü Colani benim gördüğüm kadarıyla, Golani mi diyelim hocam?
Bu lafları ülkecim çok ciddi tekrarlayarak basarak söyle, böyle hızlı hızlı geçip gitme.
Hocam lafı kaptırmayayım diye hızlı
<laughs>
Çünkü yok lafı kapma, bu çok önemli çünkü buralarda cemiyetlerin falan markalarını ondan sonra arşivde bile bulamazsın, unutulur gider hiç yani.
konuşuyorum. <laughs> Aynen öyle. Onun için böyle şimdi Colani görebildiğim kadarıyla özel olarak yetiştirilmiş, formatlanmış. Şimdi gelirken bir podcast dinledim. Bir Amerikalı CIA ajanı, aynı zamanda CIA analisti daha doğrusu.
CIA ajanının podcast'i mi var? Onu mu dinliyorsunuz?
Tabii tabii, tabii dinlemeniz gerekir onların ne düşündüğünü görmek için. Yani eski CIA çalışanı analist olarak çalışmış.
Maşallah efendim.
O şey diyor yani bu Colani'nin aslında Türklerin de kontrolü altında yetiştirildiği ve Türklerin Türkiye'nin
Kim efendim bu Jolani?
vallahi işte açıkçası bir cihatçı falan formatında şeyden ta IŞİD'den, El-Kaide'den falan yetiştirilmiş biri.
Asilli terbiyeli çocuk.
Ama göründüğü kadarıyla devlet adamı haline gelecek birisi. Yani devlet adamı olarak dönüştürülmüş. Bu cihat felsefesini yumuşatmaya başlamış.
Ailesi müsait yani tabii.
Yani onun yetiştiği, geldiği geleneği yumuşata yumuşata gelmiş ki belli ki bir devlet inşa şeyine girmeye çalışıyorlar. Hocam benim buradaki düşüncem şu. Şimdi Netanyahu Nasrallah'ı öldürdükten sonra Nasrallah'ın da koordinatlarını İran verdi büyük bir ihtimalle.
Tabii.
Sadece Nasrallah değil, Hizbullah'ın bütün tepesini tıraşladılar aslına bakarsanız. Yani aynı anda bakın 2020'lerden itibaren bakın. Önce Kasım Süleymani öldürüldü Amerika tarafından. Yani Kudüs gücünün komutanı İran Hallaç pamuğu gibi atıyordu buraları, milis gücünü. Süleymani'nin öldürülmesi çok karizmatik, peygamber gibi bir adam, öyle algılıyorlardı onu. Onu temizlediler. Üstüne Suudi Arabistan'da aktivite oldu. Prens Muhammed Bin Salman bütün diğerlerini topladı. Hepsini otelde hapsetti ve Suudi Arabistan devletini kurma girişimine, yani gerçek bir devlete dönüşmeye başlıyorlar prenslikler bütününden.
Ya.
Üstüne Wagner lağvedildi. Prigojin'in uçağı düştü. Bu bölgedeki en kuvvetli aktörlerden biriydi. İşte İsrail önce Gazze'den başladı. Haniye'yi muhtemelen İran öldürdü. Devrim Muhafızları karargahında. Çünkü o da enteresan bir şey. Reisi öldükten sonra Dışişleri Bakanı ile birlikte öldü İran Cumhurbaşkanı. Dediler ki kaza. Yani daha gidip kaza kırımı görmeden, oraya ulaşmadan kaza diye Allah rahmet eylesin deyip üstünü kapattılar. Belli ki nasıl öldüğünü biliyorlar. Yani ben onu...
İkisi de fazla geliyor.
Yani belli. Ondan sonra Pezeşkiyan'ı İran Cumhurbaşkanı olarak seçildi.
Ve bunun kutlaması yapılacak değil mi? Diyor ki Nasrallah, Hizbullah liderine, Şii olan tarafa gelme seni koruyamayız, güvenlik yok burada diyor. Sonra Hamas liderine Haniye'ye diyor ki gel, gel bizimle kutlamalara katıl. Haniye'yi alıyor, devrim muhafızları karargahında öldürüyorlar bir şekilde. Ve İsrail hiçbir zaman Haniye'yi öldürmesinin sorumluluğunu almıyor. Bak aynı gün Fuat Şükür'ü öldürdüler. Bütün sosyal medyayı falan yıktılar geçtiler öldürdük diye. Siz şöyle bir devlet düşünün. 7 Ekim saldırısını yapan Hamas'ın liderini öldüreceksiniz. Ve bununla şenlik yapmayacaksınız. Bununla gururlanmayacaksınız.